Elazığ Valisi Erkaya Yırık geçtiğimiz gün Elazığ'da 8 köy ve bir mahallede çeşitli nedenlerle düşen muhtarlıklar için yapılan seçim sonrası yeni seçilen muhtarları tebrik etti. Elazığ Valisi Erkaya Yırık geçtiğimiz gün yapılan seçim sonrası göreve yeni başlayan muhtarlarla ilgili bir mesaj yayımladı. Vali Erkaya Yırık mesajında şu ifadelere yer verdi. Hafta sonu yapılan muhtarlık seçimlerinde Hıdırbaba Köyü muhtarlığına seçilen Recep Tal'ı, Sedeftepe Köyü muhtarlığına seçilen Sinan Erdoğan'ı, Aydıncık Köyü muhtarlığına seçilen Ali Güler'i, Alacakaya Sularbaşı Mahallesi muhtarlığına seçilen İsa Erol'u, Sivrice Haftasar Köyü muhtarlığına seçilen Ersin Taş'ı, Sivrice Dereboynu Köyü muhtarlığına seçilen Selami Çetinkaya'yı, Karakoçan İsabey Köyü muhtarlığına seçilen Süleyman Gedi'yi, Palu Bölükelma Köyü muhtarlığına seçilen Ahmet Eskici'yi, Palu Burgudere Köyü muhtarlığına seçilen Ahmet Öztürk'ü tebrik ediyor, kendilerine başarılar diliyorum. Vefat eden muhtarlarımızı rahmetle anıyorum dedi.